Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox'ta duvar zıplayıp duvardan geçme oynuyoruz. Şimdi hemen gidiyoruz arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada küçülüyor, burada büyüyor. Sizin için yeni oyunlar bulmaya çalışıyorum. Bak gördüğünüz gibi şurada ilerlerde birileri var. Hemen gidiyorum arkadaşlar. Durun beni de beklesenize ya. Hemen gidiyorlar bak hemen. Arkandan geliyorsa birisi gelebilir. Evet arkadaşlar, öyle butonlar varsa da oraya basıp arkadaşlarınız gelebilir yani. Ya burada takıldım. Hah, çıktım. Bastım. Hey, ben burada ne yapacağım? Birisi gelmesi lazım. Gel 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 gel. Gelin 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 gelin. Video çekiyorum. Evet arkadaşlar, bunu da açtım. Yardım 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 yardım. Çıkacağım çıkacağım çıkacağım. Ya bir itin. Heh. Çıktım. Bastım. Burada bir sürü kişi olmamız lazım ama biz 3 kişiyiz. Ha, geliyorlar arkadan. Arkamızdan birileri geliyor. Açtım. Gelebilirler. Gelebilirsiniz. Bütün herkes gelsin bence ya. O zaman geçebiliriz ancak burayı. Arkadaşlar ben bunu önceden oynamıştım. Yani. O yüzden birazcık biliyorum. Bastım. Gelebilirsiniz. Hadi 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 hadi. Çık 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 çık. Ve çıkamadım. Aha. Bir tane birisi burada kalmış arkadaşlar. Biz geldik. Biz geldik. Allah. Çık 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 çık. Hadi be. Çıktım. Bastım. Gelebilirsiniz. Bekliyorum. Hadi gelin gelin gel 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 gel. Bu videoya 10.000 like atmayı unutmayın. Buraya da bastım. Bas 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 bas. Abi hadi. Gelsenize. Ha, çıktım. Bastım. Hadi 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 hadi. Çıkmam lazım. Ha, çıkamadık ama birileri bastı. Bak bunlar burada kalmış. Geldik biz geldik. Oha, takıma bak. Bu arada arkadaşlar buraya gelince düşmüyorsunuz. Bunu da size söyleyeyim.
Buradan da çıktık. Hadi bas bas bas. Yapacağız bu işi. Zıpla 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 zıpla. O lan arada kaldım. Heh. Hadi hadi çıktım. Bastım. Hadi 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 çıkartın beni yukarıya. Hadi hadi hadi. Birisi bastı. Bu arada arkadaşlar ben o kadar güzel oynayamıyorum. Bunu da size söyleyeyim. Abi çok iyi gidiyoruz. Sona yaklaşmak üzereyiz. Neredeyse. Abi zıpla zıpla. Zıpla. Zıpla zıpla. Çıktım. Bastım. Abi bas. Zıpla. Zıpla zıpla. Ya bir durun, bir durun. Bir durun. Ya burada kaldık biz ya. Bunun için bir sürü kişi olmamız lazım. Abi gelin gelin gelin, siz ne yapıyorsunuz? Gel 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 gel. Bas bas. Bastır. Evet arkadaşlar bir sürü kişi olduk. Of. Zıpla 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 zıpla. Zıpla. Burada sizin için yeni oyunlar da bakacağım. Bas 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 bas. Hep aynı oyunları sevmiyorsunuzdur. Hadi ya. Hadi bas. Çocuk bas. Heh. Sonra çok az kaldı. Ya bir çekilin ya. Oğlum çıkamıyorum. Hadi hadi. Helal. Bastım. Ama hiç ilk önce basamıyorum ya. Hadi hadi hadi. Ya bunlar pro ya. Pro takipçilerim benim. Hadi çıkart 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 be. Çıkaramadım. Hadi hadi hadi. Biriniz çıkın artık. Hadi. Birisi çıktı mı? Yok çıkamamış. Dur ben çıkacağım. Allah. Çıkıyorum. Helal, birisi bastı. Zıpla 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 zıpla. Ya ben birazcık daha mı takipçi gösterseydim ya? Hadi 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 hadi. Hadi be, çıkamadım. Çıkamadım.
Hadi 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 hadi. Hadi. Bir kere önde çıkamadım ya. Hadi zıpla zıpla. Aha orada birileri varmış. Aha geldik. Geldik. Hadi zıpla. Zıpla zıpla. Bizimkiler nerede? Abi bizimkiler gelsenize. Şu niye gelmiyor ya? Gelsene. Bas abi. Dur beni bekleyin. Abi gökkuşağı çok az kaldı. Takipçilerim gelin. Hepiniz gelin takipçilerim. Hadi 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 yapabiliriz bak. Hadi hadi. Hadi. Of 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 of. Efsaneyiz be. Zıpla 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 zıpla. Hadi be. Helal. Birisi bastı. Zıplıyorum. Ya abi bir durun ya. Hadi çıkartın ya. Bir kere önde çıkamadım. Zıpla. Zıpla. Ha zıpla zıpla. Evet. Çok az kaldı. Herhalde bir 4 3 tane kaldı. Hadi. Bastırın be. Takipçilerim çok iyi. Aha 2 tane. Hadi 2 tane. Hadi. Abi koşsanıza ya. Koş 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 koş. Zıpla. Zıpla zıpla. Aha son 2. Son 2. Yok son 3'müş. Son 2 taneden sonra gökkuşağı var. Aha. Bundan sonra gökkuşağı var herhalde. Hadi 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 hadi. Zıpla. Abi son yer. Final. Hadi. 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 Hadi hadi hadi. İşte bu. Kayran takımın gücü. Finish. Ve 50 pointimizi aldık. Gidelim. Yeah. Buraya geçebiliyorum artık. Şuraya. <laughs> Dur beni bekleyin. Ben de geleceğim. Allah zıpla zıpla. Bu ne yapacağız? Ha çıktım. Yardım edin. Lan beni aşağıya düşürdünüz. Abi kız yardım et. Hadi hadi. Bir tane daha yapacağım. Hadi yardım edin. Hadi. Çıkamıyorum. Çıkamıyorum. Gelin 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 ya. Beni bıraktınız. Allah. Allah. Allah birisi geliyor. Tamam tamam tamam. Hey ya gel. Gelsene. Hadi atla. Atlasana. Hadi. Ben çıktım. Son yer.
Hayır. Aa, o yaptı, ben yapamadım. Hadi hadi biriniz gelin hadi. Biriniz. Biriniz gelin, tamam bitti iş. Ama çocuk gelecek galiba. Çok emin hareketler. Aha geldi. Selamünaleyküm. Dur çekil, ben zıplayacağım. Ben zıplayacağım. Çekil ya. O çıktı, ben çıkamadım. Oğlum çıksın artık. Hadi hadi hadi, çıkamıyorum tek başıma ya arkadaşlar. Çıkamadım bir gitti. Gelsene ya. Çıkamıyorum. Hop. Tek başıma bunu imkansız yapamam. Anla gelsene ya. Şuraya atlayamıyor muyum? Ah geldi. Dur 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 dur. Lan. Lan bu da çıktı. Beni bekle. Anla ya. Bu da çıktı, ben çıkamadım. Lan. Bu da kazandı. Arkadaşlar burayı yapamadık. Atlıyorum ya. Aa, ben şuraya çıkacağım. Allah. Buradan buraya mı zıplayacağız? Buradan buraya mı? Buradan buraya zıplayamıyoruz. O zaman buradan buraya. Buradan buraya zıplayamıyoruz. Buradan buraya. Ya very hard oynuyoruz ya. Very hard zor ya. Geçemiyorum. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.